Yaklaşık 10 günden beri ben sana ne anlatıyorum öğrenci? 10 gündür videolarda orada ne anlatıyorum abi? Neyden bahsediyorum ben? Yani bu korona, salgın, bunlar işte şu vakalar şuraya gidiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bak ayın 11'i 12'sine kadar vaka sayıları bu artışa devam ederse işte şuralara çıkacak. İşte bak böyle olursa işte şuralara kadar çıkacak. 60 bin olacak. 60 bin olduktan sonra onu durdurması çok zor olacak. Zaten 11'inde 12'sinde kabine toplantısı ister istemez olacak. Cumhurbaşkanı ayın 12'sinde yani önümüzdeki hafta pazartesi günü kabine toplantısını toplayacak. Mecbur toplamak zorunda. Bu toplantıda eğer vaka sayıları 60 bin civarında olursa burada 3 hafta 4 hafta mutlaka kapama gelmek zorunda. Full ülkeye bırak okulları iptal etmeye, yüz yüzeyi full ülkeye kapama gelmek zorunda. Ben boşuna mı anlatıyorum bunları öğrenci? Kime anlatıyorum ben bunları? Yaklaşık 10 ya da 15 günden beri. Acele etmeyin, sakin olun. Bakın lise sınavlarıyla alakalı ayın 12'sinde, ayın 12'si dediğimde Ramazan'dan bir gün önceki, Arife gününden bir gün önceki hafta başına gelen, pazartesiye denk gelen kabine toplantısını bekleyin. Orada alınan kararlar önemli. Alınacak olan kararlar. Zaten bu gidişat 40 bin, 40 bin, 42 bin, 45 bin, sonrası 60 bine kadar çıkacak. 12'sinde alınacak olan kararlar ister istemez 3 hafta 4 hafta kapamaya gidecek diye kime anlatıyorum ben öğrenci? Yaklaşık 10 videodur kime anlatıyorum ben öğrenci? Ne anlatıyorum ben? Abi bırak. Yemin ederim küstüm. Vallahi küstüm, oynamıyorum. Bak açık havaya saldım kendimi. Vallahi açık hava yok. Biraderini <laughs> biliyorsun anne babadan dolayı şehir dışındayım. Annem babamla ilgileniyorum. İyiler Allah'a şükür olsun. Daha da iyi olacaklar. İyi olduğu için zaten bu keyfim yerinde. İyi olmasınlar video bile çekemem sana. Yağmurlu bir Karadeniz günü, yapabileceğimiz bir şey yok. Durum bu. Hava kasvetli, kapalı. Bu kasvetli, kapalı havada Mustafa Şentürk'le <laughs> idare ediyorsun. Ne yapacaksın abi? Ne istiyorsun? Abi sana o kadar anlat, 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 anlat. Sen git bana bir de kalkmış yeni habermiş gibi. Abi ayın 13'ünden sonra işte birçok yer kapanabilirmiş. Şöyle bir site var, şurada şöyle yazıyor böyle. Bak yüzlerce böyle bana mesaj geliyor özelden. Insta'dan, şuradan, buradan. Ulan ben zaten farklı bir şey mi anlatıyorum sana 15 günden beri? Benim sana anlattığım ne abi? Ne?
Ramazan'ın diyorum böyle böyle ilk 3 haftası hatta 4 haftası full kapanabilir. Ama son haftayı kapatamazlar. Neden? Orada 9 günlük turizm sezonu için tatil var. Oraya yasak koyamazlar ama ondan önceki 4 hafta mutlaka yasaklanacak. Hatta bütün Ramazan'ın kişilerin Allah ile baş başa geçirilmesi açısından böyle bir interaktif bir ortam olsun diye, böyle daha böyle ruhani bir zaman olsun diye böyle bunları ben söylüyorum sana 15 günden beri hacı. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Pazar günü biliyorsun Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavları vardı. Onlara girdin. İnşallah güzel şeyler olur. Gönlünce olur inşallah. Onunla alakalı zaten videoda dünkü videoda bir şeyler anlattık. Hatta gündemdekiler videosu var. Garaj Tayfa gündemdekiler. Oraya da bak. Orada da bir şeyler anlattık. İnşallah gönlüne göre olur. Bu pazar günü, bu hafta sonu şeyim var. MBSTS. Ne bu? Milli yok. Milli ile alakası yok ya. Neydi bu pazar günü olan sınav ne? Dur dur. Evet, MBSTS. Mesleki bilgiler. Mesleki bilgiler seviye tespit sınavı. Normalde bu YÖK'ün düzenlediği bütün mesleklere dayalı olaraktan yapılan bir sınavdı. Yani bütün mesleklerin belli bir seviyenin üzerinde olup olmadığını tespit eden bir sınavdı. Ama son yıllarda bu tamamıyla daha çok ilahiyatçıların sınavı haline döndü. Yani ilahiyat mezunu veyahut da din imam görevlisi, işte din görevlisi olan insanların belli bir seviyeye sahip olup olmadıklarını tespit etmek amacıyla işte yurt dışında imamlık yapabilir mi? Hacda imamlık yapabilir mi? İşte hacda görevlendirilebilir mi? Yurt dışındaki camilerde görevlendirilebilir mi? İşte devletin resmi olaraktan kadrolu eleman haline getirtilebilir mi diye yaptığı bir seviye tespit sınavı. Anlatabiliyor muyum? Bu hafta sonu var bu. Bununla alakalı sormak istediğim bir şey varsa zaten videonun altına yazarsın. Öyle çok ahım şahım bir sınav değil. Ha bunun bir de yazılı sözlü kısmı da var. Sözlü kısmı asıl önemli ama yine de yazılı kısmından güzel yüksek bir not alman gerekiyor. Çünkü sözlü kısmı çok zordur. Geçmesi çok büyük emek ister. Öyle biliyorum ben. Ama yazılı kısmından güzel büyük bir not alırsan oradaki %40 herhalde ya da %30 tam bilmiyorum. Öteki sözlüdeki mülakat kısmını da beraber üzerine ekleyip bir şeyler yapabilirsin diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi din görevlilerinin yurt dışı veyahut da hacla alakalı veyahut da işte atıyorum devletin resmi kurumlarında görev yapabilmek amacıyla geçmesi gereken bir sınav bu. MBSTS. Mesleki Bilgi Seviye Tespit Sınavı.
Elimizden geldiğince bilgi paylaşımında bulunmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince sahip olduğumuz bilgileri size aktarmaya devam ediyoruz. Ama senin de mutlaka radarları her daim açık bırakman gerekiyor öğrenci. Bunu boş bırakamazsın. Bak o radarları mutlaka her daim sensörler sürekli açık öyle. Bir taraf şu taraf sadece gördüğün taraf değil. Arka taraf işte yanlar manlar o sensörler 360 derece hep döner vaziyette. Çünkü başka türlü takip edemezsin. Takipte kalamazsın. Siteyi takip edeceksin, söylenenleri takip edeceksin, Mustafa abinin söylediklerini bir daha düşüneceksin. Düşündükçe ulan bu adam burada niye böyle diyor? Acaba burada dediğinden bir şey mi var? Bunları yani bu adam bunları laf olsun diye söylemiyor ki hacı. Bir şey paylaşıyor seninle. Bak öyle şimdi benim diğerlerinden farkım ne biliyor musun? Öğrenci. Diğerleri ekranda gördüğü bir şeyler benim ekranımda veyahut da şuramda buramda bir şey yok. Ben sahip olduklarımı paylaşırım. Ne ekranında bir şey vardır de sana ekranda bir şey gösteririm. Bak şöyle olur böyle olur diye. Ben de öyle bir şey yok. Ben sahip olduklarımı burada 45 yıl var. 45 yıl öyle senin kafandaki böyle hemen birikecek bir zaman değil. Fırtına geldi şu anda kıçım donuyor. Çok aşırı derecede üşüdüm. İçeri girmem lazım. Öpüyorum seni. Garajda kal. Tayfayla kal. Tayfayla kal. Peace. Peace kal. Öpüyorum seni. Dikkat et kendine. Üzme kendini, üzdürme kendini. Yemin ederim üşüdüm yoksa öptüm seni.